Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün full Türkçe seslendirmeli gerçek hayat simülatörünün yeni bir bölümü çekiyoruz. Arkadaşlar dün en son bildiğiniz gibi garsonluk yaptık. Bir evde kiraya girdik. Güzel güzel para kazanmaya başladık. Bugün de inşallah yeni işler yapacağımı düşünüyorum. Bakalım o adama gidip soracağız. Laf fazla uzatmayalım. Hızlıca videoya geçelim. Videoya geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Evet, en son burada evimizde bırakmıştık arkadaşlar. Şöyle evimizden bir çıkış yapalım. Şu abinin yanına bir gideyim. Saat 12. Saat 12 arkadaşlar. Şu reisin yanına bir gideyim ya. Bana iş buldum acaba, çok merak ediyorum. Kral. Şehir parkı giyim mağazası. Giyim mağazası. Bir dakika, burada berber var mı burada ya? Direkt berbere git. Süpermarket, gece kulübü, dağıtım. Merkez bölgesi diyeceğiz arkadaşlar. Otobüsümüzü bekleyeceğiz. Gelsin abi. Uyandık arkadaşlar. Bildiğiniz gerçek hayat olduğu için. Ne yapıyoruz? Otobüs bekliyoruz. Arabam yok şu anda çünkü. Reis versene bir tur atayım ya. Gel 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 gel. Oha oha. Kimden geçtin, niye öyle oldu? Reis ben yeni iş bakıyorum da bakalım buldum ya. Ben gideyim şöyle. Al ben al ben al. 5 dolar da iyi aslında, bir şey değil lan. Buradan arkadaşlar koşacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Buradan böyle dümdüz koşacağız abi. Koş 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 koş. Şu evde güzelmiş ha. Bu evlere alacağız alacağız. Sıkıntı yok. Tak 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 tak. Hava bir garip böyle. Ne güneş ne şey. Enteresan bir hava var arkadaşlar. Abla merhabalar. Bir dakika. Konuşmak istiyorum ben seninle.
Merhaba.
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 Merhaba. Kendini tanıt. Tanışalım mı desek?
Tanışalım mı?
Şu an tanışmak istemiyorum.
Ne zaman tanışmak istiyorsun ama? Nasıl bir şey oğlum? Şu an tanışmak <laughs> istemiyorum. Tamam. Aza. Reis bana iş buldun mu ya? Tanışalım mı canım?
Hey.
Hey.
Selam.
Selam. Tanışalım mı? Tanışalım lan.
Polisi aramamı falan mı istiyorsun?
Abim iş buldun mu ya? Ya nasıl yok? Nasıl yok?
Üzgünüm ama şu an senin için yeni bir işim yok. Tekrar.
Ne zaman var benim için işin ya? Arkadaşlar o zaman yarını mı beklesek ya? Zaten buradan şey yaptık. Yarını bekleyelim. Yarını beklemeden ama bir kıyafet alacağım üstüme başıma ya. Baş alalım bir arkadaşlar. Üstümüzü başımızı bir değiştirelim artık. Bir kendimize gelelim ya. 785 dolarım var zaten. Her türlü alabileceğimi düşünüyorum. Şimdi kral buradan. Ablacığım sen de mi alışveriş yapıyorsun? Bunlar güzelmiş aslında. Siyah botlar, beyaz botlar. Ayakkabı mı alıyoruz sadece? Dur ayakkabı almayacağım ya. Takım pantolonlarına göz at. Takım ceketi. Takım ceketi de istemiyorum. Gömleklere göz at. Benim önüm dönük olsa ya keşke. Oo, güzel şeyler var lan, ucuzmuş bir de. Tamam ama gömlek almayacağız kral, bir dakika. Ben şunlardan istiyorum ya. Ayakkabı. Yok ayakkabı değil ya. Şu. Her şeyden alamıyoruz arkadaşlar galiba. Sadece gömlek mi var ya? İlk günden de takım çekilmez şuradan. O zaman arkadaşlar gömlek alacağız bir tane. Bir kırmızı gömlek çekeceğim ya. Bir tane kırmızı gömlek. Pantolonlar nerede hocam? Takım pantolon mu? Hocam takım pantolon istemiyorum ama.
Of, kırmızı beyaz. Tamam, siyah bir pantolon çekeyim hemen. Ben de çok param varmış gibi anasını satayım. Hocam ayakkabılar bot, bot, mavi bot, kırmızı bot, beyaz, siyah ayakkabılar. Beyaz bot alalım ya. Türk bayrağı gibi gezerim. Arkadaşlar güzel oldu ya. Sıkıntı yok, tamam. Bir üst baş yaptık kendimize. Kendi suratımı göremiyorum anasını satayım. Arkadaşlar şu anda bana iş bulamamış. Büyük ihtimalle diğer gün bulacak ya. Bir şehir merkezine mi gitsek lan parka? En son akşam gitmişim ya, biriyle tanışamıyordum ben. Belki arkadaşlar gündüz tanışma oluyordur. Kim bakayım ya. Tırmanma şeyini iyi akıl etmişler ya. Vallahi hiç beklemezdim böyle bir şey. <laughs> Normalde şey olur böyle, üstünden atlar gidersin. Parka gideceğim. Akşam oluyor ama yine ya. Neyse dur da akşam olmadı. Abi evden de uzaklaşıyoruz. Ben eve gidiyorum ya. <laughs> Ben eve gidiyorum arkadaşlar, uyuyacağım. Hayır. Evime gidip uyuyacağım ben ya. Yürüyerek gideriz şuradan. Eve gidelim bir uyuyalım arkadaşlar. İki tane çitten atlıyoruz abi. Diyoruz abi buraya. Hop. Yorulduk mu, ne oldu? Evimin kapısı her daim açıktır benim. Hop, odalarım da açık. Her şey açık bizde arkadaşlar. Yat bakayım. Şimdi lokantada çalışmak istemiyorum dostum. Güzel bir iş lazım bize. İş bulduğunu düşünüyorum ben. Saat kaç oldu? Gece 2. Biraz daha uyuyabiliyor muyum? Uyuyabiliyorum, güzel. Gece 2 sabah olsun arkadaşlar be. 8 saat. Saat 10'da uyandık. Bakayım. Evet. Şimdi artık bir tane iş bulmuştur bize ya. Hoş lan. Hop. Giyim mağazasının yanında durursak abi oradan gideriz çok rahat. Kral ne olur iş bulmuş oluyor. Galeriye giremiyoruz. Kameraya giremiyoruz. Mesajlara giremiyoruz. Bir notlara giremiyoruz. Sonra işvereni tekrardan git. Emlakçıya git. Giyim mağazasına git. Berbere git. Ha. Ha, buradan bakacağım lan. İşverene tekrar gidiyorum şu anda. İşveren neredesin? <laughs> İşverene tekrar gider. Geliyorum işveren. İşveren bana iş vereceksin. Gel buraya. Selamünaleyküm.
Üzgünüm ama şu an senin için yeni bir işim yok.
Ya ne zaman var, ne zaman?
İstersen başka zaman.
Abi bunun hiç işi yok ki benim için ya. Ben tekrar emlakçıya gittim. Giyim mağazasına da gittim. Berbere de gittim. Ben her yere gittim abi ya. Arkadaşlar ben buraya yarın bir daha uğrayacağım ya. Bu böyle olmaz. Şu anda iş bulmam lazım benim. <laughs> Çünkü ben ne yapacağım ki başka? Ya bak ablayla tanışmaya çalışsam tanışamıyorum değil mi? Ablam.
Selam.
Ablam selamlar.
Selam.
Selamlar. Kendini tanıt. Ben Kaan, ismini öğrenebilir miyim diyeyim arkadaşlar. Bunu hiç demedim daha önce.
Ben Kaan. Adımı öğrenebilir miyim?
Adımı söylemek istemiyorum. Sen kimsin?
Kaan'ım ben işte. Kaan'ım ben. Evet de çok tatlısın biliyor musun?
Çok tatlısın biliyor musun?
Diyorum.
Tabii, harika görünmem normal. Ben böyleyim.
<laughs> Tamam. Terslemedi. Telefon numarasını soralım arkadaşlar. Telefon numaranı alabilir miyim? Numaranı alabilir miyim? Bana telefon numaranı verebilir misin? Bana telefon numaranı verebilir misin?
Bana telefon numaranızı verebilir misiniz?
Hayır.
Cidden mi?
Numara...
Numaramı alabileceğini mi sanıyorsun?
Ne diyorsun?
Gerçekten komiksin.
Nasıl alacağız oğlum biz bunların numarasını? Gel lan buraya.
Selam.
Gel buraya gel.
Merhaba.
Merhaba.
Hey.
Arkadaşlar telefon numarasını.
Şöyle isteyelim.
Telefon numaranızı alabilir miyim?
Alamam mı?
Cidden mi? Numaramı alabileceğini mi sanıyorsun?
Kral iş yok mu kral? Kimse yüzümüze bakmıyor ya.
Hoş geldin Kaan. Üzgünüm ama şu an senin için yeni bir işim yok.
Ne zaman var ya? Tamam bir daha vuracağım ben.
İstersen burada.
Beklesem burada. Evet arkadaşlar. Diğer gün saat sabah 7 bir daha giriyorum.
Hoş geldin Kaan. Üzgünüm ama şu an senin için yeni bir İstersen.
Lan nasıl yok? Ben nereden iş? Ben kendim bulacağım acaba ya? Nereden biliyorsunuz abi? Ben kesin kendim bulacağım ha. Şuradaki iş mesela. Bir dakika. Süpermarkete gidelim. Süpermarkette iş olabilir. Ha, otobüse bastım gitmeyi bekliyorum ben. Otobüsün gelmesi gerekiyordu önce. Gel kral gel. Aa! BMW mi lan bu? Buraya basma. Gerizekalı. Buna ben ortadan bineceğim bu sefer. Sadece burası açılıyor. Tamam. Hoş geldin Kaan. Şu anda senin için yeni bir işim yok. Bak nasıl yok şimdi. Süpermarketten iş ben nasıl buluyorum? Bekle. Süpermarketten iş bulacağım ben. Beni işe alın. Oha süpermarket ne lan böyle? Oha. Süpermarket simülatör. Selamünaleyküm. Kasiyer olamıyoruz mu ya? Abla ben kasiyer... Tanışalım. <laughs> Süpermarkette ne yapıyoruz tam olarak? Etlere bakayım burada. Ya iş lazım arkadaşlar ya. İş bulamıyorum ya. Reis selamünaleyküm. İş var mı ya? Çalışan. Buran patron nerede lan? Lan bu depo varsa kesin bir şeyler yapıyorumdur ben ya. Reis selamünaleyküm. Arkandan gelirim şok olursun. Burada da bir şey yok galiba. Nerede bir şey var? Dinlenme odası. Ha, işçilerin dinlenme yeri bura. Çık. Oğlum nasıl dinlenme yeri lan bura? Tuvalet lan bura. Restoran yazıyor ama. Süpermarkette bir şey yok abi şu an benim gördüğüm kadarıyla. Yani etkileşime girebileceğim bir şey yok. Yani illa gece kulübüne mi gideyim ben bir anda ya? Ya onun bana bir iş bulması gerekiyor da. Nasıl buluyor acaba? Biz süpermarketteyiz. Ha bir dakika, spor salonu var değil mi burada? Bırak bunu. Bu ev. Spor salonundan oluyor. Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz. Salona giriş yapabilmeniz için önce üyelik almanız gerekiyor.
Aldım galiba 10 dolara. Aldım mı? Galiba aldım arkadaşlar. Bu ben değil miyim oğlum? İki kas çalışalım bari abi, ne yapalım? Selamun aleyküm kral. Kral nerede çalışacağız ya? Oradan. Nasıl çalışacağım? Bench press yapmak için ne tuşuna bas? Spor yapalım ya. Ne yapacağız? He, space'a basacağız. Tamam. Pantolon gömlekle de ilk spor yapan insanım galiba şu anda burada. Arkadaşlar her şey sağlık için. 10 tekrar yapsak yeter. 10. Tamam yeter. Yeter çok bile abi. Mekik çekmek istiyorum. O zaman mekik çekelim abi. Çok ağır. Başla. Oo harbiden çok ağır lan. Çok ağır olduğu için bir tekrar yeter arkadaşlar. Çok ağırdı çünkü. Burada squat yapabiliyoruz mu? Yok. Koşu bandını büyük ihtimalle kullanabiliriz. Evet. Oldu kayboldu kadın. Ben gelince kadınlar gitti abi. İnanılmaz ya.
Koş lan. Koş lan. <laughs> Tamam yeterli bu kadar spor abi. Fazla fazla sağlıklı olmaya gerek yok. Bunlar ne? Burada da böyle şeyler var arkadaşlar. Buradan bunu çalışıyoruz büyük ihtimalle. Hocam kendine iyi bak. Ben iş var mı diye bakmaya gidiyorum ya. Abi benim burayla ne alakam var? Ben iş aramaya gideceğim ya. Gece kulübüne de gideceğim ama artık. Sözüm vardı abi. Ne olmuş burada? Hop. Bir anda dojladım. Gece kulübünde ne varmış bakalım ama şu anda gece değil abi. Gece değil şu anda. Hoş bulduk.
İçeri girmek için 50 dolar ödemeniz gerekiyor.
Atlayarak gidiyoruz herhalde. 50 dolar ödedim ama. Şarkı çok yoğun. Telifli değildir ama kral. Eyvallah. Oha ne oluyor burada?
Gece kulübü biraz eğlenceli olabilir. Hadi bakalım.
<laughs> Burası ne oğlum? Ne şu an gece değil kral. Kaparsan. Ne oluyor ya burada? Sizler içebiliyoruz mu? Ulan bir şeyler yapamıyoruz. Bu ne abi? Dans odası mı lan bura? Tam bir etkileşim yokmuş. Bura ne? Kumar mı? Oğlum kumar var lan. Reis bir dakika. İçeri inceleyeyim geleceğim. Aa bir yandan ne keşfettim bak. Burada ne varmış abi? Please wash your hands after you toilet. Ha tuvalet. Tamam burada tuvalet var arkadaşlar. Bir şey yok herhalde ya. Bu etkileşime falan girilmiyor değil mi bunlarla? Bakayım ya. Giriliyor abi.
Hey.
Burada geçireceğin zamanı unutulmaz kılabilirim.
Özel dans 100 dolar. <laughs> Versem mi abi? Şu anda param yok arkadaşlar ya. Vermeyeceğim. 100 doları şu anda veremem. Ama bir dakika şuradan kazanırsak veririm abi. Burası tam benlik bak şimdi. Selamünaleyküm kral.
Yakın zamanda buraya bir kumarhane açmayı düşünüyorum.
Ha açmadın mı? Açsana. Aç lan. İşte daha açılmamış ya. Saat kaç? 2. Zaman da geçmiyor nasıl satayım ya. Ben sana sürekli dolar mı vereceğim lan? Vermeyeceğim galiba. Ben geleceğim arkadaşlar buraya tekrar. Ve tekrardan geleceğim. Hazır buraya gelmişken şurada da araba bayisi var değil mi? Araba fiyatlarına da bir bakalım o zaman. Fiyatlarına bir bakalım arkadaşlar. En düşük araba ne kadar? Şimdi yabancı ülke abi. Ucuz olabilir. Araba fiyatları ne durumda abim? Abim araba fiyatları ne durumda abim? 1750. Ha. 2000, 2500, 3000, 3700, 100, 6000 böyle mi gidiyor? Bu niye pahalı? Bu en pahalısı tabii tipten belli. Bu şeydeki alayım şunu. Alamıyorum, para yok ki. 1750 araba alabiliyoruz arkadaşlar. Abi iş bulursak alacağız inşallah. Aa, ayak sesleri gitti lan. Ayak sesleri gitti bir anda. Ya ben şeyde çalışmak istemiyorum şu an ya. Gel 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 gel. Kral yan bölge nere ya? Nere bura? Alt taraf.
Ha, alt tarafa attı arkadaşlar. Yan bölge alt tarafmış. Burada niye otobüsler var? Burası ne? Ha, burada yakın zamanda açmayı düşünüyorum falan diyecek. Bura neymiş ya? Selamünaleyküm. Lan kesin bu da bir iş he. Arkadaşlar burası da bir iş büyük ihtimalle. Ben deminden şimdiye gelmişim. Tamam arkadaşlar olayı çözdüm ya. Biz boş boş uğraşıyormuşuz. Bizim yapmamız gereken tek şey garsonluğu biraz daha yapmakmış. Garsonluğu yaptıktan sonra şey diyormuş abi işte yeni bir işe başlayabilirsin falan filan. Restoran uzak mıydı bana? Restoranın yakınında durak var mı? Var. Bus station restoran. Gerçi direkt buradan gidiyorduk lan. Arkadaşlar biraz daha yapacağız. Saatimiz 3. Bekleyelim. Şimdi arkadaşlar çok göstermem size. Ben seri seri hallederim. Şey diyor. Yeterince tecrübem oldu falan filan diyor. Onu gösteririm size. Ondan sonra da yeni işe başvururuz artık. Yeni işi gerçekten merak ediyorum ya. Selamünaleyküm abi. Beni bir götür bakayım. Ben bir serisinden işime başlayayım hemen. Direkt buradan atlarım ben. Melisa Hanım. Ben geldim. <laughs> Melisa Hanım ben geldim Melisa Hanım. Melisa Hanım ben çalışmak istiyor ya. Ben çalışmak istiyor. Dur ben. İşe başla. Tamam. Oğlum bir saat sonra kapıyor zaten ya. Bir saatte tecrübe kazanamam ki ben. Neyse dur bakayım. O müşteriler belki kazanırız da. İlk gün iyi çalıştık çünkü. Abicim seri gelin hadi ya. Abim seri gelin abi. İşim gücüm var hadi abi. Ablam çok uzaktan geliyorsun ya. Abi de geliyor oradan. Uzaktan. Neyse. Gelsinler onları halledelim. Belki kabul eder. La gel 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 gel. Seri gel seri gel. Anında hizmet vereceğim sana gel. Gelin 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 gelin. Nereye oturuyorsun? Üstte mi? Gel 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 gel. Ben direkt burada beklerim. Ben direkt burada dikilirim bak. Öyle dikilir beklerim. Gel ablam.
Bakar mısınız?
Bak. Bakarım ablam.
Buyurun, siparişiniz nedir?
Bir porsiyon fırında tavuk alabilir miyim?
Tabii.
Bakar mısınız?
Bakacağım bir saniye. Fırında tavuk versene şefim. Şefim fırında tavuk ayarla. Ablaya bakacağız.
Son kalan müşterilerle ilgilen. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi akşamlar.
Ablam ne istiyorsun?
Buyurun, siparişiniz nedir?
Latte tabii geliyor.
Alabilir miyim?
Bakar mısınız?
Bakacağım. Latte geliyor. Latte'yi bir verelim ablaya önce. Abim sana da bakacağım. Bir saniye. Fırında tavuğu göndereyim hemen. Oh.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Reis.
Garson.
Buyurun, siparişiniz nedir?
Bunu da götürelim yanına.
Bir bardak su alabilir miyim?
Bir bardak su. Tamam. Oğlum şey almadım fırında tavuğu. Lan fırında tavuk. Tavuk kayboldu arkadaşlar bug'dan. Neyse. Bardak suyu şöyle verelim abiye. Buyur abi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun abi. Reis çabuk ol. Üstteki müşteriye vereceğim hadi. Abiye de bakamadık ya. Abim gitme. Gel. Ablam pardon abim diyorum. Ablam geldim. Geldim ablam. Ablam afiyet olsun. Reis sen ne istiyorsun?
Buyurun, siparişiniz nedir?
Bir porsiyon fırında tavuk alabilir miyim?
Ben de fırında tavuk istiyorsun. Yetişeceğini hiç sanmıyorum ya. Porsiyon fırında tavuk geliyor. Sakın kaybolayım ama.
Bekleyeceğiz kardeşim.
Ulan. Belki şu da fırında tavuk istiyordur.
Bakalım.
Sizi mi bekleyeceğiz kardeşim?
Ablam fırında tavuk getirdim.
Buyurun, siparişiniz nedir?
Siparişim bu değil. Bir porsiyon sebze kızartması alabilir miyim?
Yeteri kadar tecrübem olduğunu düşünüyorum.
Şundan bahsediyorum arkadaşlar.
Bu yüzden bana farklı bir iş bulması için işverene tekrar gidebilirim.
Bak tamam. Ben işimi bitiriyorum burada. Arkadaşlar bayağı bir yaptım.
Peki, şimdilik işini bitir.
Bayağı bir yaptım. İşimi bitiriyorum arkadaşlar. Burada artık bitiyor yani. Oh be. Şimdi farklı bir iş bulacağız. Sonunda abi şükür ya. Gidiyorum ben farklı bir iş bulmaya. Bir iş bulmaya giderken ben. <laughs> Bir anda giderim abi. Umurumda bile değil. Giyim mağazasına. Evet. Gel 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 gel. Saat daha 12 yaparız yaparız. Akşama kadar yaparız. Gel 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 gel. Hop. Tamam arkadaşlar. Sonunda ya. Yeni bir iş bulacak bana şimdi. Çok heyecanlıyım. Ne bulacaksın lan bana? Reis selamünaleyküm. Ben seni bayağı bir yokladım.
Hoş geldin Kaan. Nasılsın?
Çok iyi gidiyor.
Restoranda işler nasıl gidiyor?
Al çok iyi gidiyor ya.
Hoş buldum. İyiyim. Restoranda işler de gayet iyi ama artık yeterince tecrübem olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bana farklı bir iş bulabilir misin?
Aslında şu sıralar süpermarkette tam sana uygun bir pozisyon var.
Aha. Süpermarkette mi?
Çalışmak istersen orada da çalışabilirsin. Reyon sonunda Tahsin Bey'den işin detaylarını öğrenebilirsin. Buradan da yeterince tecrübe kazandıktan sonra sana başka işlerde bulabilirim.
Buradan da yeterince tecrübe kazandıktan sonra sana başka işlerde bulabilirim.
Tamamdır, teşekkürler. Eğer yeteri kadar tecrübem olursa tekrar yanınıza geleceğim.
Kral, süpermarketteki Tahsin Bey'e gitmem lazımmış. Tahsin Bey. Tahsin Bey efendim bana iş bulsanız efendim. Arkadaşlar bir an hiç başka iş bulamayacağım sandım var ya. Geliyor. Tahsin Bey, Tahsin Bey, Tahsin Bey, Tahsin Bey. Tahsin Bey bizim işi çöz. Tahsin Bey, Tahsin Bey. Tahsin Bey çözmüş bizim işi Tahsin Bey. Tahsin'im. Aç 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 aç. Tahsin Bey'e gidiyorum ben. Oha. Otobüsün üstüne gidiyorum. Süpermarket nerede? Heh burada. Tahsin Bey nerede acaba Tahsin Bey? Daha ne kadar bekleyeceğiz mi? Aa şey baga girdi. Restoran baga girdi. Neyse önemli değil. <laughs> Ben Tahsin Bey'ime bakarım abi. Tahsin Bey'ime bakarım. Gerisi umurumda olmaz. Tahsin Bey.
İşe başlamak için reyonun sonunda bulunan Tahsin Bey ile konuşmam gerekiyor.
Reyonun sonunda. Şuraya bakmıştık. Şuradaki Tahsin Bey mi? Tahsin Bey.
Yardımcı olmamı istediğiniz bir konu var mı?
Heh. Tahsin Bey bu galiba.
Merhaba, adım Kaan. Beni Erdem Bey gönderdi. Burada çalışabileceğimi söyledi.
Evet, bahsetti.
Erdem Bey kim oğlum?
Burada çalışabilirsin. Şimdi sana işin hakkında biraz bilgi vereceğim.
Tabii.
İlk önce işe başlamak için benimle konuşmalısın.
Evet. Tamam, klasik seninle konuşacağız.
İşini başlattıktan sonra depodaki yükleri taşıman için ayrılan arabaya binebilirsin.
Oo.
Arabaya binmek için F tuşunu kullan. Arabayı çalıştırdıktan sonra C tuşuna basarak haritayı açabilir ve gitmen gereken dağıtım merkezinin konumuna bakabilirsin.
Dağıtım merkezine götüreceğiz.
Dağıtım merkezine vardığında içeriye girip kutuları arabaya yüklemen lazım. Toplamda 12 tane kutu var. Kutuları almak için yanına yaklaş ve E tuşuna bas. Daha sonra yük arabasının yanına gelmelisin ve yükü yerleştirmeden önce bagajı açman lazım.
Bagajı açman için B tuşuna basmalısın. Daha sonrasında E tuşuna basarak yükleri yerleştirebilirsin.
Bu kadar mı?
Yükleri al.
Ha bir de reyonlara yerleştireceğim.
Her ürün için belirli bir reyon numarası var. Bunları kullanarak rahatça yerleştirme yapabilirsin. İşin bittikten sonra da yanıma uğrayıp işini bitirmeyi unutma. Tekrar bilgi alabilirsin.
Kral anladım, basit iş ya.
Tamamdır, teşekkürler.
Reis başlayalım hadi.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Eyvallah kral. Araba nerede? Araba. Aha işte burada araba. Tamam oğlum, bana böyle işler lazım işte ya. Arkadaşlar bize böyle işler lazım ya. Böyle araba sürmeli falan filan yani, anladın mı? Oo, iç kamera da var lan.
Tab tuşuna basarak tuş atamalarını görebilirsin.
Soraç kafa, sinyaller, dörtlüler, farlar, uzun farlar, korna. Ya şuradan şeye gideceğim. Dağıtıma gideceğim arkadaşlar. Ses çok fazla. Arkadaşlar araba sesi fazla galiba ya. Neyse. Onu tabii yorumlardan göreceğiz, bilmiyorum. Fazla diyorsanız belirtin abi yorumlarda. Bana bir fazla geldi abi. Biraz şuradan yükleme yapacağız şimdi ama. Ya bu abi ya farklı işler lazım ya. Şöyle arkadaşlar ters bırakalım o videoda gösterdiği gibi de. Adam gibi yükleme yapalım. Videoda şöyle göster. Direkt şuradan atarım mesela böyle yaparsam. Nasıl içmiş direkt arabayı bize verdi anasını satayım. Ben belki sağa sola vuracağım bu arabayı. Kral neler alacağız buradan şimdi? Bunları mı alacağız? Aynen bunları alacağız hocam. Temizlik ürünleri sanırım. Tek tek mi alacağız böyle? Aa, tek tek alacağız böyle. Kendimi şu anda baga soktum galiba. Evet. Heh, tamam. Yükle abi. Tık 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 tık. Hop. Hocam malları götürüyorum şöyle. Al abi. Toplamda 12 kutu vardı değil mi? Buradan direkt yükleyemiyorum ya. Ha yükleyebiliyorum. Tamam güzel. Güzel. Arabayı çok iyi park etmişiz o zaman. Oğlum her işte pratik olacaksın. Gel lan buraya. Gel buraya bakayım. Alamıyoruz mu? Ver abi bunu. Ver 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 ver. Hamallık yapıyoruz abi şu anda. Ver abi ver ver ver. Bunun sanırım saati yok arkadaşlar. Akşam da çalışabiliyoruz, fark etmiyor. Burada kutu vardı. Şunları da alalım. Son abi 2, 4, 5 kutu. Son 5 kutu. Şöyle bırakalım şunu. Gel gel gel. Ha başta da var lan. Peki bu hepsini alacak mı? Yoksa böyle 4 4 mü götürecek? Bunlar da var. Oo. Oh my god. Bu iş biraz sıkıntı man. <laughs> Al abi. Üstüne koyacağım. Arkaya koydu. Tamam üstüne koyar bence ya. Bir de bunları tek tek alıp şeylere koyacağım ben değil mi?
Güzel iş abi. <laughs> Hop. Kaldır kral. Ah, tamam. Koy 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 koy. Burada bir tane kaldı. Bir tane de yan tarafta var galiba ya da 4 tane. Abi üstte. Tamam. Bir dakika hocam şunu kapat. Bekle. Diğer tarafa geçeceğim arkadaşlar. Buraya geçeceğim. Buradan daha yakın ya. Uğraşmayalım. Aa, uğraşmayalım abi. Ben pratik adamım. Pratik adamım abi. Buradan alırım direkt koyarım mesela. Ver abi. Ver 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 ver. At kral. Ha, arabayı çalıştırdığım için baga girdi galiba. Yandan koyarız ama sıkıntı yok. Yana atlar koyarız hocam. 13 arkadaşlar. Hı. Tamam. <laughs> Hop. Da koyduk. Hop. Ver abi. Versene. Versene. Yarım saat sürdü lan bunları almam. <laughs> Bunları geri götürüp şeye koyacağım ya. Tek tek reyonlara koyacağım ya. Acaba bunları buradan nasıl alıyoruz? Yine tek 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 koyacağım değil mi? Bu iş sıkıntı. Bu iş bir kere yapılır abi. Onu söyleyeyim ben size. Tamam. Bütün kutuları aldım şu anda. Başka da kutu yok galiba. Aynen. 12 oldu. Aynen 12 oldu. Tamam 12 tane kutu vardı. Kapat. Kapat abi. Bin arabaya. Aldım değil mi? Aldım ya. Of. Drift atılıyor la. Oy ne diyorsun? Hızlı ve işkolik. Yan market abi bak. Yancıoğulları market gördün mü? Drift çekiyoruz abi. Yancıoğulları markette drift çekerek dönülür abi. Bu araba sürüş şeyleri güzelmiş lan. Kendi arabamı aldım nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum. Şimdi hocam ben bunları buradan içeri nasıl sokacağım? Bu konuyu bir tartışmamız lazım bize. Yancıoğulları geliyor. Of. Selamun aleyküm hocam. İçeride adam bana şu an diyor ki arabama ne oluyor diyor anasını satayım. Kral bunları ne yapacağız biz şimdi? Söylemiyorum. Ben bunu buraya sokarım, onu söyleyeyim önce. Ben bu aracı buraya sokarım abi. Ben gerçekte de olsam, gerçek hayatta da bu işi yapsam böyle yaparım. Alıp tek tek götüreceğiz mi şimdi? Hayda. Hayda. Hani numara vardı. Ben bunu nereden?
Sıvı el sabunlarını 10 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
10 numaralı. Birleştireyim o zaman. Ha bura.
Tamam. Oo, koydukça. Oha 107 geldi. Sağlam para alacağım ha. Wells sabunları da 10 numaralı reyona yerleştirmeliyim. Bu ne?
Yer fıstıklarını 7 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
7. Nereden biliyor bu reyonların şeyini? 6, 5, 4, 7 nerede? 7 burada. Yer fıstığı geliyor. Hocam yer fıstıklarını alır mısınız ya? Heh. Tamam. Yer fıstıkları geldi. 100 dolar da buradan aldık. Tertemiz abi. Niye koşamıyorum? Niye koşamıyorum ya? Lan ben nereden geldim? <laughs> Geldiğim yeri unuttum. Abi şuradan gel. Heh, buradan geldim. Tamam, daha var abi. Daha çok var. 10 tane daha var. Bu neymiş? Fasulye gibi bir şey galiba. 3.
Bezelyeleri 3 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
Aynen fasulye gibi bir şeymiş bezelye abi. Yerleştirmeliyiz. Tamam. Oha direkt buraya da koyuyor. Tık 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 tık. Ver kral. Ne bu? Şampuan. Şampuanları 5 diyecek galiba.
Koruyucu şampuanları 9 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
9. <laughs> Kral burası. Eksi 25 yani kiradan yedi abi. Sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Yeniler geliyor. Neymiş bakalım. Hop. Çamaşır suyu galiba. Galiba çamaşır suyu bu.
Çok amaçlı çamaşır sularını 11 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
10. 11. Bura. Dolduracak bak. Of. Peki her şeyi bilmem arkadaşlar. Tipinden anlıyorum ya bak şimdi. Aa, bunu bilemeyebiliriz. Bu ne lan? Köpek maması.
Köpek mamalarını 5 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
Köpek maması. Köpek var üstünde yani ne olacak başka? 5 burası abi. Birleştir abi. Tamam abi. Güzel. Bu neymiş? Bunu da anlayamam arkadaşlar yani. Anlar mısır gevreği gibi.
Mısır gevreklerini 4 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
Mısır gevreğiymiş harbiden. Mısır gevreği geldi. Cornflakes mi? Oha ismini nasıl yazmışlar lan? Normalde Cornflakes diye marka var bu arada. Wow. Bu ne abi? Çay. Zeytin çay. Kahve.
Kahveleri 2 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
Demedik abi bunu. Ama çay kahve yakın yani. Yakın şeyler. Birleştir abi. Ben deli para kazanıyorum ha. 1500 oha. 1500 olmuş lan param. Param 1500 olmuş daha. Bu ne abi? Pirinç.
Pirinçleri 1 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
Tamam. Yerleştirelim hemen. Pirinçleri bir numara. Bir numaralı reyon şurada. Burada değil mi? Arkada o zaman. Burada abi. Okey. Pirinçlerimizi yerleştirdik. Gidiyoruz abi.
Gel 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 gel. Ne bu? Ney bu? Bunu bilemiyorum.
Hijyenik pedleri 6 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
Yenik petler. Bunu bilememem normalmiş arkadaşlar. Ha gerçi önüne baksam anlardım ha tipten. Son 2. Hop. Ne lan? Ne lan bu?
Tatlıları 8 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
Tatlıymış. Numaraları ona yerleştirelim kral. 6 burada. Burada. Bu tarafta mı? Burada. Tamam. Şimdi sonuncuyu da yerleştireceğiz arkadaşlar. Hop, saat kaç? Gece 2. Gece gece çalışıyoruz anasını satayım ya. Vallahi. Vallahi gece gece çalışıyoruz abi ya.
Sprey temizleyicileri 12 numaralı reyona yerleştirmeliyim.
12 numaralı yerleştirmeliyim. Yerleştirdim. Hop. Tamam. İşimizi bitirdik arkadaşlar. Reis. Reis benim iş bitti. Bitti benim iş.
Peki, şimdilik işini bitiriyorum.
Kral bitti zaten yani. Şimdilik bitirme ne alaka? Benim işim bitti zaten ya. Ben bu arabayla gezemiyor mu? Gezemiyorum. Tamam. Biraz da demek ki arkadaşlar bu işi yapacağız. Sonra bizi yeni bir işe atacak. Öyle öyle işte paramızı kasacağız. 1900 param var şu anda. Bu para bir cepte dursun. Evim neredeydi lan benim? Evime gideceğim ben. Eve arkadaşlar yine otobüsle gideceğiz. Duraktan şu evin önünde de var. Bu Bus Station Distribution Center ne demek acaba? Burada durak var. Direkt duraktan gidelim. Direkt duraktan gidelim. Distribution Center'ın merkez bölgesi herhalde değil mi? Merkez bölgesi galiba ya. Center araya buralar. Center ne demek acaba ya? Buradan koşacağız arkadaşlar yapacak bir şey yok. Gel abim gel abim gel abim gel abim. Al beni. Aynen. Merkez buraymış. Buradan koşuyorum ben. Tamam. Evime geldim arkadaşlar. Şöyle gideyim hemen. Şöyle gidelim abi, yatalım. 1900 para çok güzel paramız var. Pardon, yatak buradaydı. <laughs> Yatağıma gideyim. Neredeydi lan? Heh. Böyle dik bir şekilde yatalım yine arkadaşlar. Evet, dimdik yatıyoruz abi. Yorulduk ya. İyi çalıştık bugün. O zaman arkadaşlar bu bölümlükte bu kadar diyelim. Niye aşırı uzun atmıyorum onu size söyleyeyim. Oyuna çok güzel güncellemeler gelecek çünkü. Oyunu ben uzun atarsam max 3 bölümde bitiririm, onu söyleyeyim. O yüzden abi böyle tadında güzel güzel ilerleyelim. Hem güncellemeler gelir, onları da görürüz. Çünkü oyun bayağı hoşuma gitti. O zaman videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.